Kullanmış olduğum kağıdın ölçüsü şöylesi, eni 3 santime, boyu 13 santim olacak. Bunu kestikten sonra bantlamamız gerekiyor. Ben bu çantayı arkadaşlar hem beyaz renkli A4 kağıdıyla hem de karikatür dergilerinden kestiğim kağıtla yaptım. Şimdi kağıdı kullanacağımız bölümünü şöyle şeffaf koli bandına yapıştırıyoruz ve kesiyoruz. Şu anda bantlamayı gösteriyorum. Bu şekilde bantladık. Şöyle arkadaşlar şu fazlalıkları içeriye doğru şöyle katlıyorum. Şu uç kısmını da içeriye doğru katlıyorum. Ve şimdi bu kağıdı katlamayı göstereceğim. Önce kağıdı boylamasına şu şekilde ikiye katlıyorum. Bakın şöyle ince uzun bir şeritim oldu. Sonra bunu bu şekilde ortadan ikiye katlıyorum. Açıyorum arayı, yarıyı ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Diğer yarıyı da alıyorum. Yine ortaya gelecek şekilde şöyle ikiye katlıyorum ve bu katladığım iki kağıdı iki yanı birleştiriyorum. Katlama şeklimiz bu arkadaşlar. Çantanın yapımına geçiyorum. Önce şerit yapacağım. Şeriti yapmak için şöyle iki tane alıyorum. Birini alttan, birini üstten olacak şekilde şu vaziyette geçiriyorum. Şöyle çekiyorum. Şu vaziyette çektim. Şimdi bir tane daha kağıt alıyorum. Onu da bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru. Bu arkadaşlar file tipi çanta olacak. Bakın arkadaşlar şu şekilde oldu. Şimdi şuradan şöyle aşağıya doğru iniyorum. Şöyle şu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar şunu kıracağım. Şunu. Bunu kırmak için ne yapıyorum? Şu uç kısmını şöyle düzgünce tutuyorum. Şurayı arayı açıyorum. Parmağımı geçiriyorum ve kırıyorum. Bakın kırdım. Ve birleştiriyorum. Tam dipten kırın arkadaşlar. Şu uç kısımlarda potluk olmasın. Bakın. Şöyle oldu. Şu şekilde oldu. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle yukarıya doğru çıkacağım.
Bakın. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Şunu da kıracağım. Açıyorum arayı. Kırıyorum ve kapatıyorum. Bakın. Şöyle oldu. Gördünüz mü? Şimdi bir tane daha alıyorum. Şöyle geçiriyorum aşağıya doğru. Arkadaşlar bu uzun bir video olmayacak. Bunda taban da olmayacak. Bakın. Şimdi arkadaşlar böyle. Şimdi şunu kıracağım. Bunu kırmak için arayı açıyorum, kırıyorum ve kapatıyorum. Şöyle koyayım, ağırlık olsun. Şimdi böyle yukarı çıkıyoruz. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şunu kıracağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde arkadaşlar aynen böyle devam edeceğiz. Bir sıra daha yapayım. Sonra bırakacağım. İstediğim boya gelene kadar bunu devam edeceğim.
Şimdi şunu kıracağım. Bakın şimdi bunu kıracağım. Bu şekilde arkadaşlar istediğimiz boya gelene kadar bunu yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın şeridimi tamamladım. Şimdi bu şeridin boyunu ben kaç tane taktığımı, ölçülerinin ne olduğunu gösterir bir liste yapacağım. Şimdi önce bunun şöyle kenarlarını birleştirmem gerekiyor. İki başını birleştirmem lazım. Bu birleştirebilmek için arkadaşlar şöyle yapıyorum. Şu son taktığım şunun katını açıyorum. Şunun katını açıyorum son taktığım. Bu şekilde açıyorum. Şöyle açtım. İkisini yakalıyorum arkadaşlar. Şöyle kıvırıyorum rahat girmesi için. Ve bunu şunun içine tam şöyle ortadan içine geçiriyorum. Bu şekilde. Ve çekiyorum. Şöyle çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde çektim. Bakın arkadaşlar, şu şekilde içine geçirdim. Şimdi bunun birini bu tarafa yatırıyorum. Diğerini bu tarafa yatırıyorum. Bu tarafa yatırdığımı arkadaşlar şu şekilde tutuyorum. Şu üçgen olan bölümü şuraya şöyle Kesiyorum ve bunu arkadaşlar şu araya yerleştireceğim. Önce bunu yalnız tutkallamam lazım arkadaşlar. Tutkalladım, yakaladım ve bunu buraya yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirdim. Bu şekilde yerleştirdim. Şimdi döndürüyorum. Bu tarafı yakalıyorum. Bunu da yine aynen şöyle kesiyorum. Ve bunun da arasını açıyorum. Arkadaşlar tutkallıyorum. Ve bunu da aynen buraya, bu üçgenin içine yerleştiriyorum. Bakın arkadaşlar. Kenar birleştirmem de bu oluyor. Bu şekilde tüm kenarları birleştireceğiz. Ve sonra bunların dikimine başlayacağım. Arkadaşlar bakın. Bütün şeritlerimin kenarlarını birleştirdim. Bu şekilde yuvarlak halkalar oluşturdum. Ve bunları diktim. Şöyle yaptım. Tabana, orta kısmına ve tabana şöyle beyaz renkli kağıtlar koydum. Araya karikatür dergilerinden koydum. Şimdi bunu nasıl diktiğimi size göstereyim arkadaşlar. Bunu bu şekilde şöyle şu kısımları bu şekilde düz gelecek şekilde dikebileceğiniz gibi bunları çapraz olarak da dikersiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu bu şekilde diktim. Bunun nasıl dikildiğini göstereyim size. İpim burada. Bunu şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bakın şöyle düz gelecek. Bakın görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Buradan böyle dümdüz gelecek. Şöyle tutuyorum. Buradan şunun içinden geçip bunu da bunu birbirine tutturuyorum. Yani şunu da şunu birbirine tutturuyorum. Ne yapıyoruz? Şuradan aradan bu şekilde geçiyorum. File çanta arkadaşlar bu. İsterseniz bunun içine astar dikersiniz, ister dikmezsiniz. Bu şekilde açık olarak kullanırsınız. Artık karar sizin. Nasıl kullanırsanız o şekilde kullanırsınız. Böyle. Şuraya geçtim. Böyle. Bakın şu aradan, şu üçgenin içinden bu tarafa geçiyorum.
Buradan giriyorum. Şunun içinden şöyle çıkıyorum. Buradan tekrar buraya geçiyorum. Arkadaşlar bunda taban yapmayacağım. Bakın yine üçgenin içinden geçiyorum. Şöyle buraya geldim. Buradan buraya ve şuradan şunun içinden buraya tutturuyorum. Evet arkadaşlar, bakın bunu bu şekilde böyle komple dikeceğim. Sonra bunu birleştireceğim. Şu şekilde. Ve çantam bitecek. Çantam bitti. Daha doğrusu gövdeyi diktim. Şimdi şöyle baş kısmında beyaz renkli kağıdım var. Arada 3 sıra karikatür dergisi. Ortada yine beyaz krem rengi kağıdım var. O arada yine karikatür dergilerim var. En altta yine krem rengi kağıdım var. Şimdi bunun tabanını yapıyoruz. Tabanı arkadaşlar ekstradan bir şey yapmıyorum. Yani taban yapmıyorum. Tabanı kendiliğinden yapacağım. Bunu şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Şu vaziyette tutuyorum. Şöyle. Ve bu ara kısımlarda, yani şu aralarda boş kalacak. Onun için ne yapıyorum? İpim burada. Bu şekilde tutuyorum. Ve şununla şunu birbirine dikiyorum. Tutturuyoruz arkadaşlar birbirine. Şöyle. Şöyle. Buradan böyle geleceğim. İsterseniz buna taban da yaparsınız ama taban yapmayacağım. Bunun adı üstünde arkadaşlar. Şey bu, file çanta. Şimdi burada arkadaşlar şöyle şu alttan Şu vaziyette geçtim. Arkadaşlar, buradan buraya girdim. Tekrar buradan böyle şu araya geçtim. Bakın arkadaşlar, burası tuttu, gördünüz mü? Tekrar burayı böyle sıkıştırıyorum. Tekrar yine buradan tarafa geçtim. Yine buraya giriyorum. Şimdi arkadaşlar buradan şuraya geçip şunu da şunu birbirine dikeceğim. Bu şekilde geçtim. Şuraya giriyorum. Buradan bunun içine çekiyorum böyle. Şu alttan bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi buradan tekrar buraya giriyorum. Buradan bu tarafa, buradan böyle tekrar bunun içinden tekrar buraya. Şimdi şurayı dikeceğim. Evet.
Bunu dikerken dolaşıyoruz arkadaşlar. Dolaşarak dikiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Bu şekilde bunu da dikeceğim. Şunu dikeceğim ve bunu da dikeceğim. Tabanımda oluşmuş olacak. File çantamın yapımı burada sona erdi. Toplam iki videomu oldu. İki videoda ancak bitirebildim. Şimdi bu çantada arkadaşlar şu şekilde kenar askılar, kenarlara aparatlar koyarak zincirden bir sap oluşturdum. Buna ben kilit yapmadım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle bir ip yardımıyla bu şekilde bağlamayı düşünüyorum. Bunu arkadaşlar sonradan aklıma geldi. Aslında bunu su şişemin büyüklüğünde ince uzun bir şey yapmak sam daha iyi olurdu diye düşündüm. Çünkü en azından su şişemi bunun içine koyarım ve gayet de güzel değişik bir şey de olurdu. Bunu mesela siz sadece bu su şişesi olarak değil, laptop ya da tablet çantası şeklinde de düzenleyebilirsiniz. İsteyen buna astar yapar. İsteyen astar benim gibi astarsız olarak kullanır. Bakın bu şekilde oldu. Şu tabanda gördüğünüz gibi tabanı da aynı şekilde delikli. Taban yok bu çantada. Bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar. File çantanın yapımı burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.